Merak ediyorum. Acaba sağlam bir şey var mıdır diye. Bakalım hayırlısı. Şu neymiş? Paul diye bir marka. Aha, ayakkabılar burada. Oo, var abi, güzel. Harika. Durumu da iyi yani. 60 dolara gider. Bak yine Tory Burch. Çok güzel bir terlik. Yine güzel bir Nike modeli daha. Şunlar Yeezy mi? Değil. Bak çocuğun ayakkabısı. Bu da Air Jordan. Bir tane Gucci terlik gördük. Bu bence gerçek arkadaşlar. Modelinden belli. Harika. Tory Burch güzel bir terlik daha ama altı gitmiş. Ulan yapıştırabilir miyiz? Bende yapıştırıcı var. Deneyeceğim bunu. Bak onların hepsinin teki burada. Hanımefendi Gucci aldıysa usta da Balenciaga almalı ya da McQueen. İkisinden biri ustada olması lazım arkadaşlar. Yani eğer usta